Arkadaşlar herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün bir tane kaçak güvercin yakaladık. Yabancı güvercin yakaladık. Ee, onu çekmek istedim. Bunu sabahleyin tuttum. Ee, güvercinlerimle gördüm. Yüksekten geldi. Arkadaşlar böyle bir erkek. Bayağı da yorgun görünüyordu. Tabi sanki ha, ha, ham kuşa da benziyor. Şişmiş hayvan. Çok mu yedi ne etti bilmiyorum ama güzel bir erkeğe benziyor arkadaşlar. Sahibi varsa hakkını verip alabilir de. Sıkıntı yok. Ben çay, e, tuttuğum kuşları genelde hep paylaşıyorum. Almak isteyen arkadaşlar varsa sahiplendirebilirim. Çok güzel bir erkektir arkadaşlar. Şöyle bir şey arkadaşlar. Ee, bu sabah kuşlarım uçuyordu. Sabah kuşlarım uçtuğu dönemde kalktı. Normale gitti. Hatta benim zannettim. Baktım ki benim değil. Geldi indi. Koydum içeriye. İşe gittim. İşten geldim. Şimdi çekiyorum. Zamanım yoktu zaten. Hemen işe gitmek zorunda kaldım. Herkesin bilgisine arkadaşlar. Güzel bir erkek. Van e, böyle hafif deli karakuyruk diyebiliriz. E, kızgın bir erkek, hemen de gelmiş eş tutmuş. Sarı bir dişim vardı. Ona da eş tutmuş. E, bilginize almak isteyen arkadaş varsa sahiplendirebilirim de. Arkadaşlar. Kuşlarım da çıksın. Evet, babalar da dışarıya çıksın bakalım. Gel. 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 Gel, gel, gel. Kuşlarım bayağı toktur arkadaşlar. Belki ondan dolayı çıkmadılar. Hadi gel. Gel, gel, gel. Bugün üç Aralık. Bayağı da bir havanın maşallahı var. Gerçekten de aynı ilkbahar günleri gibi. İlkbahar havası gibi. Çok müthiş bir hava vardı bugün. Halen de öyle. Dört, dört tane de güvercinim uçuyor arkadaşlar. Onları da size göstereyim.
Aa, şurada bilmiyorum gözüküyor mu? Martılar da geçiyor. Bir Arap, bir duman, bir süslü kuyruk. Şurada arkadaşlar. Biraz zoom yaptım. Bu araba iki senedir uçurmamışım arkadaşlar. Ee, sadece yavruluğunda e, tahminim iki iki buçuk yaşlarındadır. Sadece yavruluğunda uçmuştu. Ondan sonra da uçuramadım. Daha doğrusu uçurmadım, seviyordum. Arap papaklı orijinal Van güvercini. Daha sonrasında yeni yeni birkaç gündür uçurmaya başladım. Yani daha doğrusu uçurmaya başladım derken kendi kendine bazen kalkınca ben de dedim bir şey olmaz, en azından böyle bir ufak bir hamlığını da atsın üstünden. Daha sonra zaten uçurmayacağım. Yatıracağım arkadaşlar. Bugün de hava güzeldi diye şimdi kovaladım, dedim bir tur dönsün. Arkadaşlar görüyorsunuz burada çok güzel bir kümes, bir tel örgüm var. Kuşlarımı istediğim şekilde kontrol edebiliyorum. Bayağı da yüksek yapmışım. Herkese de tavsiye ediyorum. Gerçekten de çok güzel oluyor. E, bugünkü video konumuz, video konumuz aslında kaçak, e, yani yabancı güvercindi. Tuttuğumuz yabancı güvercini çektim, çekelim dedik. Böyle kuşlarım da çıktı, en azından onları da bir çekmiş oldum. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Beni takip etmeye devam edin. Like atmayı unutmayın. Beğeni yapın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.